Eh, tamam. Mızrağı ne yapacaksın?
Biraz sonra görürsün.
Hadi. Oo, kapıyı zorluyorlar.
Sol taraftan.
Hadi gidelim, takip et beni. <laughs> Aa, oradalar.
Bekle, hareket etme, geliyorum.
Bir dakika.
Bekle.
Bizi
Plunger beklemen lazım.
nasıl nasıl fark etmedi bizi?
Bekle.
Biz nasıl görünmez olduk?
Devam et Plunger. Bizi göremezler.
Aa, yeşil kameramanlar var.
Hadi gidelim. Profesör kaçıyor.
Kapan. Son anda.
Bekle. Biraz sakin olmanı istiyorum.
Aa, Defuk. Profesör olmalı bu da. Profesör.
Kapıyı kapat hemen.
Profesör, bu sefer kaçışın yok. Hiçbir yere kaçamazsın. Her tarafta biz varız. Her tarafta. <laughs> Profesör, buradan kaçış kolay değil. Anlamıyorsun sen. Hiçbir yere kaçamazsın. Gel. Gel, seninle hesaplaşacağız daha. Hayır.
Plunger'ı rahat bırak.
Dikkatli ol. Hayır. Hayır. Hayır, Speakerman. Speakerman'e ne yaptın? Spe- Speakerman. Hayır, elimizden kaçmana izin veremeyiz.
İşte bunu sevmedim. Profesör, karanlıklarla mücadele etmeyi seviyor musun he? Vaa.
Laş T V Man, dikkatli ol. Hayır hayır, kaçın, bir planı var. Nereye gitti o?
Ne? Nereye gitti bu ha? Geri çekilin hemen.
Aşağıda.
Geri çekilin.
Geri. Geri. Aa! Hayır. Hadi. Kızlar, kabloyu kesip profesörü etkisiz hale getirmeniz lazım. Hadi.
Hadi hadi acele edin. Pembe. Hayır hayır. Sarı. Bence yeşil. Tamam, hemen kesiyorum yeşil. Hayır.
Bir saniye bir saniye Beyazı keseceğiz, beyazı.
Yeşil. Buldum. Hemen kesiyorum. Evet, kesiyorum. Kestim. Evet.
<laughs> Başardık.
Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Yapabileceğinizi biliyordum. Harikasınız siz, harikasınız. İşte çıktı profesör. Kızlar, bırakmayın sakın onu. Bırakmayın. Kızlar.
Yolun sonuna geldim profesör. Hayır, kaçıyor.
Ya da kaçamıyor, bizimkiler geldi.
Beni bırakın, çok pişmanım.
Nereye kaçtığını zannediyorsun? Al bakalım T V Man. Bu ödül Speakerman'e aittir. Al kardeşim. Ver bakalım. Huu, kıyama. Sen korktun mu? Hı?
Her şey bitti.
Üzgünüm, Speakerman için elimden bir şey gelmiyor.
Speakerman. Kardeşim.
Artık vedalaşma zamanı.
Beraber başardık bunu. Speakerman. Kardeşim. Başım. Yoksa bu bir plan mıydı? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Tebrikler. Senin sayende bilim adamı yok edildi. Fakat daha büyük bir tehdit geliyor. Bu yüzden bazı şeylerin gizli kalması gerekiyor. Tek bir şey dışında hiçbir kanıt kalmadı. Bu savaştan sağ çıkamadın. Plunger Man.
Plunger son vazifesini yaptıktan sonra sonsuzluğa uğurlandı.
<laughs> Hayır, beni bırakıp gidemezsin. Gidemezsin.
Hepinizi çok seviyorum. Bu video altına yorum yapan kardeşlerim, hepiniz kalbimdesiniz. Ben Plunger. Elveda.